Sen gidiyorsun. Halbuki bana diyormuş. <laughs>
Geçmiş olsun.
Vallahi Allah razı olsun hocam. Teşekkür ederim.
Bak gayet iyi oldun. Bir sıkıntı yok.
Benim ilk başta şeyim yoktu. Haberim yoktu normalde.
Evde sanıyorum.
Babam ağzından kaçırdı.
Hmm.
Oldu. Sonra aynı yoğun bakımda aynı yan yana odalarda yattık.
Siz gör Hı hı.
Yani.
Ameliyathanede gördünüz mü, hatırlıyor musunuz?
Yok ama evet.
Planlıyoruz. Evet, evet.
Evet.
Aynı anda ettik. Senden takılırsınız.
Aynen. Sanki yabancı yerde istediğin yerde yatarsın. <laughs> İlk önce göğsümde bir ağrı ve omzumda bir uyuşmayla yüz on ikiyi aradım. Çok kısa sürede geldiler. İlk etapta Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne, acil servisine kaldırıldım. Ee, daha sonra kalp krizi teşhisi kondu. Ee, ve e, anjiyonun ardından açık kalp ameliyatı önerildi bana. Ee, ben açık kalp ameliyatına sıcak bakmadığım için yani şehir hastanesine e, sevkimi istedim. Perşembe günü aynı gün biz şehir hastanesine sevkimizi isterken e, benden yirmi beş yaş büyük olan annem, o da yetmiş dört yaşında, Ömer hocama müracaat oluyor acil servisten. Anjiyo için buraya geliyorum. Annem de aynı şekilde geliyor. Annemin de aynı kalp damarından tıkanıklığı var.
Şimdi bunu gördüm. Her şey yani.
Annemle hiç görüşmedik. Onun, yani benim annemden her saniye haberim vardı. Ama tabii ki biz yan yana yoğun bakımda da aynı yan yana odalarda durduk ama benim annemin benden haberi yoktu.
Takip ediyor muydunuz onu?
Şehir hastanesine geldim. Şehir hastanesine geldiğimde ilk babamla bir telefon görüşmemiz oldu. Aslında babam ağzından kaçırdı. Annenizle beraber artık yan yana yatarsınız dedi.
Hmm.
Orada babamın bir potu oldu tabii ki. Neyse sonra konuştuk. Ama ben dediğim gibi anneme hiç belli etmedim. Ama annem ne zaman yemek yedi mi, yemedi mi, üşüyor mu, üzerine battaniye mi ne aldı, almadı mı? Ya da anjiyoz e, saati, tarihi ne zaman? Yani bunlara yakinen ben kendim takip ettim. Zaman zaman geceleri e, kalkabilme imkanımız her zaman yok yoğun bakımda. E, fırsat bulduğum anlarda e, sadece yan odanın kapısına gelip böyle sedyede annem uyurken birkaç kez ama çok değil, e, maksimum iki kere e, böyle bakıp böyle, ya tabii ki insan duygusallaşıyor. Ömer hocam dedi ki yok gerek yok dedi ya, biz bunu dedi anjiyoyla hallederiz dedi. Nasıl yapacaklardı? Ömer hocam dedi ki hiç gerek yok, ben senin işini hallederim kısa yoldan. Hiç.
Şaşırdın mı oğlunu görünce?
Her şeyimi şaşırdım ben, hastalığımı da. Ben anjiyo olduğum yerde Mehmet Özdemir diye bir ses duydum.
Hı hı.
Ama dedim bu ben yanlış duyuyorum dedim. Burada olamaz o dedim. O evde dedim. Ben telefonda konuşuyorum, Mehmet evde diyorlar. Onu burada olacağını hiç hissetmedim. Aklıma bile gelmedi. Bunu anjiyoya çağırıyorlarmış demek ki o zaman. Oğlumu gördüğüm için çok mutluyum. Çok çok. Hocamı çok seviyorum ben onu. Ben dördüncü anjiyom.
İki hafta sonra kontrolden sonra tekrar bir planlama yapacağız.
İnşallah hocam.
kırk dokuz yaşında e, erkek hastamız e, bize e, kalp krizi nedeniyle anjiyo yapılmış, e, bypass kararı verilmiş ama e, damarları e, stentle açmaya uygun olduğu için biz e, stent takmak için bölümümüze devraldık kalp damar cerrahisinden. Tabii bu sırada e, annesi de kalp kriziyle kliniğimize başvurdu. E, aynı seansta farklı laboratuvarlarda e, damarlarını açtık. Tesadüftür ki e, ikisinde hem annenin hem oğlunun aynı damarları tıkalıydı. Aynı yerlerden tıkalıydı. İkisini de damarına stent koyup e, şifayla yoğun bakımımıza aldık. Oldu mu? Tansiyonuna bakalım. Ee, bizde de ilk defa e, aynı seansta hem anneyi hem oğlunu aldık. Bu bizim için de e, bir tesadüf oldu. Tabii sonu güzel bitti, mutlu bitti. Geçmiş olsun. Allah iyilik versin.
Eline sağlık. Allah razı olsun.
Dikkat etmen gereken şeyleri biliyorsun.
Evet, maalesef gençler söylendik.
Onları öğrendik, onları bırakacağız.